Konuşuyor.
Evet. Mesela bugün dedim bir tanesine. Dedim ki şeytan var mı yok mu? E, var dedi. Varlığı sende midir? Var. Peki nasıl olacak? Kendisini nasıl gösterecek? Hiç düşündün mü? Şu, şeytan şuurludur. Yani, yani şeytan işini şuurunda hiç gaflete dalmaz.
Ve bizlerle konuşacak.
Verdiği vehimle.
Yani şeytan kendisini nasıl gösterecek size? Böyle. İşte şeytan, ha öyle. E niye peki şeytanın e, vehmini, kötü hissettirmesini ben kötüyüm diyorsun? Sen şeytan mısın? Şeytanın işi o. Şeytan yapıyor. Abi niye kötü hissediyorum o zaman kendimi, kendimi zannediyorsun. Peki sen söylüyorum. Mideye yemek doldurmazsanız ne olur? Elem alır mısınız, almaz mısınız? Açlık elemini çekiyor musunuz, çekmiyor musunuz? Çekiyorsun. Psikolojiniz mi bozuk? Oo çok fenayım ya. Yürüyecek, oh sıkıntı var. Niye açlık? Açlık korkunç elem ya. Hazreti Peygamber dua etmiş ya Rabbi. Hazreti Ali açlık elemini gösterme. Açlık başka bir şey. Açlık elemi çok korkunçtur. Allah düşmanını da açlıkla terbiye etmesin diyor. Çok korkunçtur. Ya bir de otobüste tuvalete gidemiyorsan o da acayip korkunç. Başıma geldi ondan diyor. Geliyor değil mi? Arkadaş bunlar acayip korkunç ya. Ha? Aç, bir, de, bir şey konuşuyorum. Açlığın elemi var mı yok mu? Niye var? Yemek olmadığı için. Bu açlık elemini çekene psikolojin bozuk denilir mi? Denilmez. İşte psikolojisi bozuk kimse yok. Akıl gıdasız. Onun bağırmasıdır sıkıntı. Yemek yok, sıkıntı var. Psikolojin bozuk değil ki. Yemek bozuk. Yemek yok yani. Yemeğin boz olma koymamana niye psikolojin bozuk diyorsun? Ha, kafada da bilgi yoksa besleyemezsen o da sıkıntı duyar. O sıkıntı psikoloji bozukluğundan değil. Gıdası eksik. Tamam.
Hasan abi birinde mide boşken zil çalıyor deriz mesela. Öbüründe nasıl bir ifade oluyor?
İşte o sıkıntı olarak sana yansıyor. Akıl diyor ki mesela arabayı çalıyorlar veya araba benzin bitti senin arabada mazot. Nasıl anlarsın?
Işığa bakıyor.
Işığa bakıyorsun. Midede, midede yemek bitti. Nasıl anlarsın? Işık var mı?
Yok.
Ne o var?
Yani uyarı gidiyor zaten.
Ne nedir o? Elem değil mi? Elem. Sıkıntı. Azap. Ha, kafada da bilgi yok. Kafada da marifet bilgisi az. Bitti. Yedim diyor. Bu derse katıldın Suat diyor sana. Tamam bu ders sana bir gün götürür. Bu benzini koydun. Doldurdun. E, şimdi bir sürü haramlar göreceğiz yarın.
Haramlar duyacağız. Kötü kötü şeyler koklayacağız, yiyeceğiz, ne bileyim laf diyeceğiz birilerine. E bu bilgiler harcanacaktı. Bu bilgi enerjidir. Akıl bilgisi bitince nasıl gösterecek kendisini? Sıkıntı. Sıkıntı psikolojik bozukluk değil, marifetimiz eksik. Aklın sinyali de sıkıntıdır. Midenin de bitmesi elemdir. Arabanın da benzini kırmızı yanmaktır.
Yani huzursuz olduğun zaman gıda bitmiş.
Ha! Huzursuz olunca gıda bitti, suat diyor. Lazca mı desin be kafa?
Balık gönder.
<laughs> Tamam mı? Ne gibi?
Balık gönder diyorum.
Nasıl?
Lazı dedin de balık gönder balık.
Ha, balık gönder demektir. Ya bak şimdi. Bu dilini anlamıyoruz. Akıl bize bir şey diyor ki gönder. Bir gıda bitti. Ama biz onu ne diyoruz? Psikolojisi bozuk. Lan bilgisi bozuk. Nereden çıkarıyorsun Hasan? Ustad diyor ki ilim onu tard eder. Gıdan bozuk. Veya gıdan bozuk veya gıda yok. Yani aklın bozuk, iftira etme. Aklına hiçbir şey yok. Psikoloji denen zaten uyduruk bir kelime. Bedenseldir. Psiko dedikleri onlar kastediyor. Psiko, psiko ruh, loji ilmi demektir. Ruh ilmi. Yani psikoloji bozuk, ruhun bozuk mu senin? <clears throat> Dimağdaki vehime psiko ruh diyor.
Ruha bir şey olmuyor.
Yok canım, ruhla ne alakası var ya?
Ee,
Cesetle ilgili değil mi?
Tabi canım <clears throat> sinirsel ya. Sinirsele ruhsal diyor. Lan ne alakası var? Şöyle farkı söyleyeyim. Elektrik koptu. Lamba yanmıyor. Sen de burada oturuyorsun. Karanlıkta. Senin ruhun bozuldu mu? Sana ne oldu elektrik sönmüşse? Kardeşim bina cesettir. İçinde oturan ruh gibi sensin. Ruh ceset ilişkisi insan bina ilişkisi gibidir. Elektrik söndü. E ne oldu şey? E, su gelmedi, kesildi. E, kan patladı. E, suya misal kan. Elektriğe misal sinir. Sinir bozulduysa içerideki adam bozuldu. Ne, o kadar acayip tuhaf söylüyor. Elektrik bozuldu, adam bozuldu. Ulan ne adam bozuldu? Adam oturuyor, karanlıkta oturdu.
Ölen
Yalnız duyguları değişti tabii. Karanlık olan bir adam, e, tabii karanlıkta daha değişik şeyler hisseder. Ama adam bozulmadı ki, elektrik yok.
ölen
E, bu ceset, küllü, küllü ruhun zayikatül mevt.
ruh.
Böyle ayet var mı? Küllü nefsin zayikatül mevt. Nefs. Yani arkadaşlar, psikoloji dedikleri, ruhsal, ruh, ruh, ruhsal dedikleri, yani ruhu bozuk, psikolojisi bozuk dediğim, şunu demek istiyorlar da ifade edemiyorlar. Akıl gıdasız.
Cehalet, marifet, kemalatları yok demektir. O da akıl kendisini diyor ki şurası tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Arabada şimdi gösterge var. Debriyaj göstergesi varmış. Fren göstergesi var. Hararet göstergesi var. Benzin göstergesi var. Kapı açılıp kapanmadığın göstergesi var. Arabayı sabahleyin ısıtıp ısıtmadığını göstergesi var.
Motor yağı var.
Motor yağı var.
Akü var.
Ondan sonra devir yağı var. Göstergeler var değil mi hepsi? Bu arkadaş burada da yedi tane gösterge var. Diyor ki benim gıdam eksik. Sen buna diyorsun ki sen, o bağırıyor. Gıda gönder. Sen diyorsun ki hayır sen manyağın birisisin. Sen delisin. Lan ne alakası var? Gıdamı gönderdi. Hayır sen delisin ya. Sen psikolojin bozuk. Lan gıdam eksik diyor, bağırıyor bak. Aşağı gıdamı gönder. Hayır sen bozuksun. Tuhaf işte yani. Peki arabanın sinyali yandı. Şey, lambası yandı şey mazotun. Ne yapacaksın?
Mazot alacağız.
Mazot mu? Ben, benzinciye gideceğiz.
Nereden alacaksın? Nerede? Depo, istasyona değil mi?
Benzinci.
Buralar istasyondur. Hemen arabanı çekeceksin buraya kardeş. Burası dershane istasyonu. Dershane değil. İstasyon, petrol istasyonu burası.
Üstad,
Biraz sonra petrol ofisi
Evet, petrol ofis.
Hasan abi Üstad o yüzden mi hani şart getiriyor her günde beş on dakika okumak
Evet, şart. beş on dakika her gün okumak diyor. Şart.
psikolojisi bozulmuyor en azından.
Çünkü bozulmuyor kardeşim. Ha hiç okuma. Tamam şart. Kur'an da okuma. Bozulmuyorsan. Bozulduğun kadar oku. O abi elli yaşında oldu. Seni on yedi yaşından beri canlı görüyoruz gene. Niye? Dolduruyorum kardeş. Dolduruyorum. Kabirde de öyle yapacağız. İnşallah Münker Mekir'e de. Ben Rabbike diyecek. Gel kardeşim bak Allah sana anlatayım. Allah kimdi ben sana anlatayım bak.
Se- seninki ne Hasan abi?
depo doldu.
Mazot mu benzin mi?
Uçak
Ne?
<laughs> Uçak. Ya kardeş bu bir sesi dinleyin ya. Bir sesten bahsedeyim kesiyorum. Koyduk adam kulağını. Neydi o, ne diyorlar ona?
Kulaklık mı?
Yok hasta şey.
Dinleme şeyi.
Stetoskop.
Ha.
Stetoskop.
Ha ne dediyse o. Koydu. Bak ben denedim bir kardeşime. Abi öksürür müsün? <coughs> hmm. Üşüttün. Lan ne anladın? Biz anlarız. Bir de bana ver dedim ya. Koydum. Koydum buraya. Güm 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 güm. Buraya yaptım güm güm güm. Biraz daha böyle nefesimi yaptım. Güm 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 güm. E bundan ne anladın doktor dedim ya. Abi o benimle konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Buraya koydum güm güm. Buraya koydum. Her bir diyor gümlemek bizim için bir manadır.
Yani serisi tok, ince, sık sık. Allah Allah. Bu, bu ses ne anlatmak istiyorum? Bu sesi güm güm ben anlamıyorum. Bunu tercüme ediyor doktorlar. Doktor demek bedenin konuşmasını insanın konuşmasına dönüştürüyor. Güm güm. Diyor ki abi sana diyor ki ceset ben üşüttüm. İhlamur iç. Bir de kestane balığı ye. Yatakta biraz dinlen. Tamam. Nerede diyor ya? Abi öyle diyor.
Yorulmuş diyor.
Ha tamam. Bak kainat, fizikçi nedir? Kainatın dilini insanın diline çeviriyor. Yani her bir fen tercümandır. Arkadaş güm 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 yapıyor. Aa sorun var. Ha burası da böyle yapıyor. Güm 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 güm. Ne istiyorsun? Gıda gönder. İlim gönder. Ya bir hafta önce doldurduk sana. Bir hafta önce yediğin yemekte durabiliyor musun? Bak ne yapıyor. Ya arkadaşlar, gerçi saatimiz değil ama ya biraz yemeği yarım saat önce alabilir miyiz? Abi saati değiştiremeyiz biz ona göre koyduk. Dediler bana. Çok konuştum, çok koştum. Baktım bir de bitmiş ya. Yani çok koşturuyor günde iki defa şey yapıyor. Bir şey anlatmak için söylüyorum. Ben de bunu kulak verdim. Bana dedi ki al mutlaka alman lazım. Doldur dedi ya. Bak hiçbir şey bir, bir adım attırmam sana. Ben de bunlara müracaat ettim. Abi yarım saat var dedi. Dedim ki bak yarım saat varmış. Ne yaptı biliyor musun? Öyle mi ya? İnan açlık eleminden vazgeçti, sabret. O açlık gitti. Demek ki açlık buradaymış. İnandım yarım saat sonra. Bunu Ramazan'da çok güzel oluyor. Sigara veya çay kafasına vuruyor adamın. Şimdi Ramazan'da niye vurmuyor? İtikat, itikat, iman, dima diyor ki bu adam kesin iftara kadar içmeyecek. Beyin de bütün vücuda diyor ki salgılamayla nikotin, işte iştahayı çıkartan o maddeyi sakın salgılama. Çünkü bu içmeyecek kesin. Aşağıdakiler diyor ki kesin mi? Evet kesin. O zaman tam iftara yakın salgılama yapıyor. Çünkü ne olur ne olmaz yanlışlık yapıp da içmez diye. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.